Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Güneşten korunmaya çalışmanız gerek.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.
Güzel. Üzerimiz ıslanmasın diye araçlar ikidir dikkat ediyorum. Yanımızdan geçerken hızını yavaşlatıyor. Bu sayede üzerimiz ıslanmamış oluyor. Bir de gözlemlediniz mi arkadaşlar? Yurt dışına çıktığımdan beri korna sesi duyamıyoruz. Fark ettiniz mi? Korna çalan yok. Yani sudan çıkmış balığa dönüyorsun Türkiye'den gelince böyle korna sesi duymadığın için yafalıyorsun yani. Türkiye'de biliyorsunuz her şey yolunda da olsa, hiçbir problem olmasa da birileri kornaya basar. Maalesef ki maalesef. Düzeltemedik bunu bir türlü. Kırmızı ışıkta daha sarı yanmadan kornaya basan mı dersin? Selam vermek için kornaya basan mı dersin? Taciz etmek için kornaya basan mı dersin? Küfür anlamında kornaya basan mı dersin? Asker gecesinde kornaya basan mı? Düğün günleri melodili şekilde kornaya basan mı dersin? Yani kornayı kendi amacı dışında her şeye kullanan tek toplum biziz diye düşünüyorum. Çünkü daha fazla korna çalan ya da bu kadar farklı anlamlarda korna çalan bir toplumla daha karşılaşmadım. Karşılaşırsam sizlerle paylaşırım. Yani korna neden çalınır arkadaşlar? Tek bir amacı var. Kazayı engellemek. Yani kazanın oluşmasını engellemek. Bu kornanın yaratılış amacı. Ama bunun dışında her şeyi çalıyoruz maalesef. Bunu da bir an önce düzeltmemiz lazım. Hem bir gürültü kirliliğidir, hem görgüsüzlüktür, hem karşıdaki insanı taciz etmektir arkadaşlar. Empati yapalım. Bize yapılmasını istemiyorsak bizim de yapmamamız gerekiyor. Sahili dolaştık. Tekrar e, kaleye geldik.
Kalenin içine tekrar gireceğim. Çünkü tarif almam lazım. Müzelerin bir tarifini alıp müzelere geçeceğim. Ya da buradaki müzeye girerim, bilmiyorum. Bir de yemek yiyeceğim arkadaşlar. Yemekten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an bir A V M'deyim. A V M'nin e, tuvaletini kullandım. Normalde böyle şeylerin söylenmemesi gerek ama söylemek zorundayım. Lütfen tuvaletleri temiz bırakın. Hepinizden rica ediyorum. Şu yabancıların Türkler hakkındaki olumsuz algılarını yıkın. O yüzden özellikle tuvaletleri temiz bırakalım. Bakın bulduğun gibi bırak bile demiyorum. Temiz bırakalım. Elimizden geldiğince kirli bile olsa biz temiz bırakmaya çalışalım. Bu konuda her birimize görev düşüyor arkadaşlar. Bütün toplumumuza, bütün milletimize bu konuda hassasiyet göstermesi için rica ediyorum. Şu an Budva'da terminale yakın bir A V M'deyiz. Buradan terminale geçeceğim. Yemek yiyecek bir yer bulursam yemek yiyeceğim, öyle geçeceğim. Yoksa dışarıda yemek yiyip geçeceğim.
Terminalin neresinden gireceğiz ya? Ön tarafa gittim, kapalı. Bakın. Etrafını dolaştım geldim. Buradan gireyim diye. Burası da kapalı. Buradan atlamak da istemiyorum. Nasıl ulaşacağım içeridekilere bakalım. Bir tur daha atayım etrafında. Belki görmediğiniz bir giriş vardır. Bakın şu ıssız yollarda bile yaya geçitleri kocaman. Biliyor musun? Heh, sanırım burasıymış. Ters taraftan dolaştık geldik. Evet. Giriş dışında her yeri dolaşmışım. <laughs> Üç cepheyi dolaşmışım. Tek giriş cephesini kaçırmışım. Geldim arkadaşlar. Evet. İnsanları rahatsız etmemek adına yine kapatıyorum. Bakalım bilet bulabileceğiz mi?
Do you speak Turkish?
No.
No. English?
Yes.
Yes. Saraybosna. Ticket?
Shelter.
Shelter.
Shelter one.
Thank you. Evet. Yemeğimi yedim arkadaşlar. Sonra biraz yürüdüm, etrafı gezdim. Sonra marketten su ve atıştıracak bir şeyler aldım. Evet. Şimdi terminale giderken yalnız şu sunun tatlılığına bakar mısınız? Çıkarayım. <laughs> Nasıl? Şekli böyle. Hoşuma gitti gerçekten. Farklı bir tasarımı var. Bir de Türk ürünlerini de burada bulabiliyorsunuz. Dolap dışında bu mevsimde su bulamıyorum. Şu anda dolapta var, o yüzden soğuk içemedim. Biraz bekleyeceğim, sonra içmeyi deneyeceğim. Demek ki yaz kış soğuk tüketmeyi seviyorlar. Çoğu böyle küçük büfelerde, marketlerde dolap dışında yok. Belki başka yerlerde vardır. Ve çoğu Türk firması var arkadaşlar. Çoğu e, Topkek'ti, Eti'ydi, Ülker'di ürünlerini, e, çikolatalarını falan gördüm. Biraz bisküvi çeşidi az gibi geldi bana, bize göre. Ama geri kalan fast foodlarda, cipslerde, çikolatalarda çok ilgim alakam olmasa da gözlemlediğim kadarıyla bize yakın ürün var.